Onder Hazelett Turizm'in sayın yolcuları, yolculuğumuz on saat sürecektir. Yolun yarısında bir yerde durmayı planlıyoruz. Neresi olduğunu biz değil sadece Allah bilir. Göreceğiz. Hello, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizi Teksas'a tatile götürüyorum. Ama gitmeden önce Frank ve Baxter'ı e, otele bırakmamız gerekiyor. Ondan sonra yola çıkacağız. on saatlik bir yolculuk olacak. Ara ara çekeceğim. Hesaplarımıza göre Dallas'ta durabiliriz. Geceyi orada geçireceğiz. Çünkü on saati birden bugün sanmıyorum gidebileceğimizi. Saat zaten üç oldu. Biz oraya gidene kadar akşam olacak. Yani ancak dinlendik ettik. Yarın tekrar yola devam edeceğiz. İlk mola yerimize geldik. Şimdi burada Burger King bulduk. Nick yiyecek bir şeyler alacak. Bana da tatlı alacak. Ondan sonra yola çıkacağız. Daha böyle bir üç dört saatlik yolumuz var. Yolda çok fazla çekemiyorum. Hem kameranın şarjı bitiyor hem de e, çok fazla görecek bir şey yok zaten. Bir şey yapmıyoruz yani. Ama görülmeye değecek yerler gördüğümde söz veriyorum çekeceğim hepsini. dört saattir yoldayız. Artık çok yoruldum oturmaktan. Yani bir şekilde bir otele yerleşip dinlenmek istiyorum. Ee, kameramın şarjı bitti. O yüzden telefonla çekmek zorunda kalıyorum arada sırada bir şeyler gördükçe. Ve arada böyle renk farkı olacak. Hem kameradaki videoyu koyup hem de bunu koyduğumda fark edeceksiniz. Onun için şimdiden özür diliyorum. Aa, umarım radyo çok yüksek sesle gelmiyordur. Yoruldum gerçekten, konuşmaya <laughs> halim kalmamış. Canımız sağ olsun ama şey çok güzel şu anda. Gün batımı. Şuna bakar mısınız? Araba mahvolmuş. Yol boyunca böceklere çarptık çünkü. Ay rezalet. Bu ne? Aa. Nick de şey oldu. Abim yıkayayım mı? bir lira. <laughs> Good job baby. I'm proud of you.
Thanks.
And thank you. Saat dokuz oldu. Aa, bir saat, bir buçuk saat daha yol gideceğiz. Sonra bir otel bulduk. Orada kalacağız bu gece. Yarın herhalde bir böyle dört buçuk beş saatlik yolumuz kalacak. Bugün en azından bir yedi saatini gelmiş olduk yani. Ama çok yorulduk. Ben artık gerçekten yani yatıp uzanmak istiyorum. Bu saatten sonra böyle kulaklarım fonluyor yolda. Basınç değişiyor ya sürekli.
Kendi sesimi bile çok zor duyuyorum. Umarım size çok bağırarak, hani sesimi duyurmaya çalıştığım için bağırarak konuşmuyorumdur. Böyle. Sonunda medeniyete ulaştık. Otele geldik. Şimdi ama yerleri var mı diye soracağız. Çünkü hiçbir şekilde rezervasyon yaptırmadık. Ne olur ne olmaz, hani başka bir yerde de kalabiliriz diye. O yüzden bir bakalım. Odamıza sonunda yerleştik. Şimdi Hulu'yu açmaya çalışıyorum. Çünkü bu aralar şeye taktık. The Handmaid's Tale'e. Ee, sürekli onu izliyoruz. Onun sanırım ikinci sezonun son bölümündeyiz. Onu izleyeceğiz. Nick'ten de arabada bir çantam kalmıştı. Onu istedim. Yanlış çantayı getirmiş. <laughs> Şimdi tekrar gitti. Yeni geldi. Thank you baby. Böyle şimdilik. Sabah görüşürüz. Deniz'e geldik kahvaltıya ama e, çok kalabalık. O yüzden bir on on beş dakika bekle dediler bize. Onu bekliyoruz şu anda. O sırada bu etraf falan geziyoruz. Çok güzel şeyler var. Çeşit çeşit kahveler, yiyecekler, içecekler, kıyafetler, e, terlikler, ayakkabılar, şapkalar, ne ararsan var yani. Çok şükür karnımızı doyurabildik. Şimdi Galveston'a doğru yola çıkıyoruz. Dört buçuk saatimiz var sanırım oraya varmak için. How many hours do you have?
Four hours and eighteen minutes.
dört saat on sekiz dakikamız var. Sonrasına bakacağız. Gidiyoruz. dört saat on sekiz dakika boyunca bu arabada olacağız hep birlikte. Öpüyorum sizi. Öpüyorum anneciğim.
Öpüyorum.
Öpüyorum. Bu yoktu aslında.
Öpüyorum.
İçimden geldi. Bu yoktu.
Sen de yoktu.
<laughs> Ben de mi yoktu? Oğlum ben hep varım.
I'm happy.
Ben hep varım. Seni yerim.
Benzin alalım diye geldik. Gerçekten dünyanın en güzel benzin istasyonunu bulduk. Gösteriyorum. Şunlara bakın. Dönüyorum. Bildiğiniz A V M. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Kesme tahtaları. Ama çok şık. İnanılmaz güzel şeyler var gerçekten. I'm in love with this one. <laughs> Ooh. Burada da sabunlar var, el yapımı. İlginç kokan. Bakın neler aldık. Hi. Çok güzel değil mi? Bunları dört Temmuz'da evi, e, dekore etmek için kullanacağım. Şu da battaniyesi. Şunu da kendime ödül için aldım. Sonunda geldik, buradayız. Evi biraz zor bulduk ama şöyle uzaktan göstereyim. Zaten birazdan ev turu yapacağım. Önce bir üstümüzdeki işte eşyaları falan bir bırakalım. Ev turunda görüşürüz.
Videoyu artık burada kapatıyorum çünkü gördüğünüz üzere pek bir halim de kalmadı. <laughs> Yani yüzüm gözüm şişti yorgunluktan. Biraz dinlenelim. İkinci videoyu çekmeye başlayacağım. Bu haftadan e, yapabilirsem üç, yapamazsam iki tane video e, paylaşmayı planlıyorum. Hepinizi öpüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın. Hi Preston. Bye.